Gelin gelin. Biliyor mu lan?
Mal gibi vuramadım ya.
Arkada var iki.
Aha. Dur.
O adam nerede ola Faik?
O beni vuran mı kaldı?
Adam satmış ha.
Bilmem.
Ama nasıl geleceğim?
Dur gel.
Ekip.
Toplan!
Evet arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile'e hoş geldiniz.
Evet, tavşan avına çıkmış avcılar gibi <laughs> ne kadar adam varsa kovaladık. Arabadan inmedik.
Arabayla kaç kilometre yol yaptık kardeşim, yok.
7-8 tane drop kovaladık ya.
Drop, hep drop'a gittik. Ama sonu muhteşemdi.
He.
Yani son 5 dakikası çok güzeldi oyunun.
Arkadaşlar bizim hiç kötü oyunumuz olmaz. Bakın görün, size karar verin nasılmış.
Hadi videoya geçelim.
Hadi gidelim.
Keşke bu oyundan botları kaldırsalar ha. Hep 100 kişi de atlasa.
Dur geleyim.
Hangi evde? Eser sarıdan mı mavide mi?
Eser nerede lan?
Sarıda.
Bekleyin, geliyorum, bekleyin.
Yukarıda mı?
Aşağıda.
Durun lan.
Evin içinde mi?
Marked a location.
Şurada dışarıdaydı. Soldan geliyor.
Dur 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 dur.
Beni kurtar. İyi vurdum ama.
Evet.
Bitiriyordu lan Esra amcam direkt.
Direkt bitiriyordu şerefsiz.
Ne?
Seni bitireceğiydi.
Direkt bitiriyordu seni.
He, bitiriyor şerefsiz. Bakın şey, tepede birileri var Faik.
Marked a location.
Yok ya o şey. Çıt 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 çıt.
Cengiz şu buggy'e binek ya.
Çitme. Çit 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 bedene de sar bedeni bedene.
Ondan devrilip duruyor.
Var gibiydi lan.
Yok yok. Dur o bak hele sağ arkadan.
Adam var Faik. Yokmuş daha taşmış taşmış.
Aa, yanımızdan gidiyor drop.
Yok evet.
Aha drop sağa attı, sağa sağa. Sağa attı, sağa sağa dön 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 karşıya.
Allah.
Marked a location.
Fatih bizi öldürmeden bir kaçak hele şuradan.
Yok nerede Faik?
Düşüyor lan şuraya.
Düşman görüldü.
Ver bir MG3.
Niye düşüyor diyor şuraya.
Ana yine AVM verdi lan. Dürbün lazım.
Ne bırakıyorsun?
AKM bıraktım da.
Ne bıraktın?
AKM AKM. Dürbün lazım. Nerede?
Hemen yanımızda.
Marked a location.
Lan biri var o zaman burada.
Aha sıkıyorlar.
Oo, iyi misin?
Abo.
Saklanıyormuş. Saklanıyormuş orada.
Nerede lan?
Koş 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 koş. Beni kurtarın gelin.
Oy.
Eser kanka gel.
Geliyorum Cengiz, geliyorum. Geliyorum ben sana geliyorum.
Çok iyi döndüm ha.
Ben indirdim lan.
Silahı bıraktım geliyorum.
Nerede ki lan? Gel kardeş gel.
Öldü öldü.
Ha?
Biri geliyor. Sen mi?
Lan bir
Benim.
bana bir dürbün verin lan. Lan o nereden çıktı?
Yok ki kanka
Kompansatör
Aha 6x'i var.
3x'im var.
ne istiyordun Eser? Al kompansatörü attım. Al şey atıyorum.
Tamam. At at at.
7.62 attım.
Ha.
3x'in var mı?
3x'im var.
Burada 762.
Onu bana versen kanka.
3 ben de veririm. 3 ben de veririm. Al gel gel vereyim.
Kar 98 var bende.
3 fight
762
İyi hadi o zaman.
vereceğimiş.
Bulut da 762 kakılı.
Bulutta mı?
Bulut'ta.
Bak.
I got supplies.
Ver Faik.
Gel şey Cengiz dayı bana kompansatör ver sen de. Dur, aldım onu.
Aha.
Adam var.
Al şunu, al şunu.
Marked a location.
Kompansatör ver. Ya şunu vur ya. Yatıyor la.
Aldım aldım. Bu baygın lan baygın.
Hasar alayım ya.
3x bıraktım da sen bana şey ver.
Lan kompansatörü Eser aldı. Eser aldı Eser.
Tamam. Yakına drop düşüyor. Bin bin bin.
Kompansatör.
60. Baba drop'a bas.
Bas bas bas.
Araba.
Araba gidiyor. Durdu.
Anla.
Öteye durdu.
O yukarı durmuş lan.
Ya ha.
Hayır dikkat edin dikkat edin.
Oha öldü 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 öldü.
Ben hiç oraya bakmadım lan.
Bir kişi miymiş?
Oha 8 de var.
8 var burada.
8 alırım ha, AVM'm var ya.
Vallahi bilmiyorum. Bakayım ben almadım.
Ben aldım, gel.
Ben bir şey görmüyorum lan.
O zaman 4 mü sendeki?
Ben sana veririm pay.
6 ile değiştiririm Cengiz dayı, 6 var bende.
Bak 4.
Ya.
Bence alana gidelim ya.
Araba durmuş şuraya. Şuraya bas. Aha bak.
Cengiz.
Sıkıyorlar.
Allah falan olayım git.
Bin bin.
Ha. Bas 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 bas.
Sen de burada.
Watch out!
Bak çıkamıyorum.
Yer gösterin.
Bu ev.
Atladı. Bak sahibimden de ses aldım.
Dur dur bekle. Beklesene bir.
Evde mi bu?
Evet evde.
Yukarıda.
İkiler ya ikiler.
Bombalı yok.
Basabilirik.
Ben de geleyim o zaman, bekleyin.
Bomba atıyor.
Ben her tarafı ateşe veriyorum.
Lan bomba attım yani. Bomba yanlış yere düştü.
Beni bayılttı ha.
Gel gel buraya.
Gel kanka gel.
İçeride kaldı kardeşler.
Nerede bu lan?
Mal gibi vuramadım ya.
Koş koş koş, yardıma koş.
Dışarıdan geliyor, dışarıdan geliyor, dışarıdan geliyor, dışarıdan geliyor bak önümüzde.
Kayısı neresi?
Adam çatı baygın, çatıya gelen baygın.
Dışarıda ya. Nerede ya?
Çatıya gelen baygın. Bana geliyor.
Çatıya geliyorum. Gel.
Ha tamam Rambo.
Öldürmeyin.
Adamın çıkacağını bilemedim ya.
Drop'ta kimse gözükmüyor gibi.
Lan direkt drop'a gitme Fatih ya.
Tamam.
Lan şunları takip et.
Buggy durmuş şuraya.
Düşman görüldü.
Düşman öldü nerede?
Bas.
Aa. Enerjili bu gavur ya. Sağdan sağdan Fatih.
Durmayacağım ben ha. Bir dolanacağım.
Ama o iyi kastı.
İlk
İçeride Faik.
Durmayacağım yok.
evde. Tek başına.
İlk evdeler.
Buradalar.
Bekleyin. Bomba atsak. Bombam yok benim.
Dışarı mı çıktı?
Dışarı çıktı.
Burada mı?
O da karşı ağaç.
Arkada da var. İçeri gir. İçeri gir. Arkada da varlar. Burada biri daha mı var?
Bu da var. Güzel.
Oradaki bayıldı da.
Bayıldı mı öldü mü Cengiz lan?
Ama kurtarıyorlar ha. Vallahi arkaya doğru gitti. Bir de ben vurdum bayıltınca.
Bence öldü. Bence öldü.
Uzak dövüş şey değilim ya ben.
Sana yazmadı mı?
Yazdı bana, diğer ikisini yazdı.
Kim vurdu? O yazma. Aa, arkada da var biri.
Arabada sürüyorlar.
Hı?
Ağaçta, taşta.
Ya bura en azından iyi. Bir bomba atmazlar da.
Gördünüz ya adamı.
Aha. Basak adamı, basak mı orayı? Ramo binsene. Bin sen.
Bak.
Nerede?
Taş taş taş. Bin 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 çabuk.
Taş.
Bin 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 bin. Oo. Tamam oradan sıkın siz, biz yukarıdan
Taş da Faik.
Ben de geldim, ben de geldim.
aç alacağım. Cengiz oradan sık sen.
Tamam adamı göremedim ki ben. Taşta.
Hangi taştaydı?
Cengiz sık oradan o taşa.
Bak ben
Adamlar.
Hangi taşlar?
de bir aç daha alacağım.
Şşş. Şu taş mı ya?
Düşman görüldü.
O taşta kimse yok ki.
Yapma ya. Canı sıfır, canı sıfır. Cengiz sen nasıl görmüyorsun şu taşı la?
Nerede nerede?
Düşman görüldü.
Hani la?
Cengiz bu tarafa bak. Cengiz bu tarafa, Cengiz bu tarafa bak şuna. Şu taşı bir tane vur lan.
Düşman görüldü.
Ha.
Kadın alayım.
Vur Fatih vur.
Ha.
Ah adamı vurdum hocası.
Ha. Tamam.
Lan Cengiz dayıma çünkü
Al işte.
Öldürdüm tamam.
çok açıklar ya. Bir saat açıklar.
Lan
Resmen arkalarını sırtlarını
Drop düşüyor.
bak ben karşıya bakıyorum.
döndüler bize.
Drop düşüyor. Drop'a gidelim.
Bir tam kurtarıyordu ha.
Şu yanda birileri vardı ha.
Düşman görüldü.
Ha geliyor lan. Şansa bak. Şu taş Cengiz dayı, şu taş, şu taş.
Düşman görüldü.
Şu taşa bak sen.
Dur lan dur lan.
Watch out!
Fight nerede la?
O yanda da yalaş var. Dur o yanda da bakayım dur.
O karşıdakini vurduk Faik.
Benim dürbünüm iyi değil.
Şurada şurada. Hayır hayır, orada biri daha yeni geçti, ben gördüm.
Düşman görüldü.
Ha tamam tamam tamam.
Rabo bizi alalım mı? Ne örüyorsun sen? Tutmuyor mu
Aha orada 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 dur.
Geleyim mi?
kardeşim lan?
Marked a location.
Vay şurada.
Biliyorum tamam.
Ağacın arkasında.
Rabo bizi alsana lan.
Hadi mi geliyor?
Geliyorum.
Bayılttım birini, bayılttım, basın basın.
Bu araba kötü.
O da baygın.
Aha onu da bayılttım. İki kişi bayılttım. Oha geldi. Biri geldi. Biri gelmedi.
Gördüm onda da. Onda bir şey olmaz, gel sen de.
Biri gelmedi ama.
Oo.
Ramo ne yapabiliyor musun? Sen şuraya
Ne?
Tam bekleyin.
Düşman
arabayla sür,
Atlayalım ya.
görüldü.
biz sıkar sen camdan. Oraya bas sen. Sis var ya hani.
Durmayacağım le.
Yok yok. Dolan sen. Taşın orada. Dur amcam dur. Ay sandı. Biri daha var, biri daha var.
Bak dur dur.
Tamam bas bas.
Tamam o da tamam, o da tamam. Lan ben de iyi keskin nişancılık yapıyorum ha.
Sis at amca, sis atsana bize, sis atsana Fatih amca. Sis at bize. Adam önünde amca.
Biri daha var orada.
Nerede lan?
Ölmemiş bak.
Lan taşın önünde biri var.
O baygın.
Oradaydı, vurdum.
Ha.
Aha. Dur lan, arkada sıkıyor.
O baygın. O yüzden öldürmedim.
Biri daha sıkıyor.
Ha.
Tamam. Hadi gidelim.
Burada 6x isteyen varsa.
Tamam mı o da, tamam mı?
He he.
M49 da var.
Bana iyi.
8x attım. Size bir şey diyeyim mi? Şu silah süper ha.
MG3'le.
Yeni silah vallahi müthiş.
Yok iyi.
At at.
Bir drop daha düşmüş lan önümüze.
Zaten atıyorum şunda bir işe yaramaz.
Aslında.
Nah yerleri belli. Başkana savaşıyorlar.
Dur bekle, inme inme inme.
Bura. Bura kötü, bura kötü. Hani evdeler lan, yukarı çık
Şu evlerin oraya gidin bari Faik.
Sol evlere bakın, sol evlere bakın.
istersen Faik.
Evde değiller, hayır. Sol evde kimse yoksa şuraya duracağım.
Aşağıdalar herhalde onlar ya.
Bura çok iyi çünkü, bura çok iyi.
Yukarıda biri varsa.
O zaman mahvolduk.
Ses aşağıdan geldi.
Sanki ben şöyle...
Şuradan bir yerden geldi ya.
Düşman görüldü.
Vay şurada Faik tam
Marked a
Yukarıda
ağacın dibi. Sıkayım mı
location.
kimse yok lan.
sıkayım mı?
Neredeler? Hı, tamam. Öbürleri nerede acaba?
Daha karşıda gidiyor bir de.
Nerede lan?
Aha karşıda dur.
Nereye karşı? Nereye döndü?
Ceza karşı
Aha burada.
Marked a location.
diyorum da nere?
Aha şu ağacın arkaya
At.
Marked a
Gördüm tamam,
geçti.
location.
ağaçta gördüm. Göstersene lan.
Göstermiyor lan.
Göstermiyor la. Ne şöyle açığa çıkarsam gösterecek o, ben biliyorum onu.
O bence hile
Ben çıkma aşağı nereye ki ben görmedim
O zaman sen git de Faik,
yapmış yalnız ha
ki.
ben açığa açayım lan.
o.
Lan bir şey olmaz. Pus sana.
Yavru bahane gösterip gösterip kaçıyor geri ya.
Bir tane görsem zaten ölür de.
Hayır, ucunu gösterip kaçıyor.
Arkan geldi. Ben...
Ha? İyi bir vurdum ha.
Bayı biri sıktı ama nereden sıktı?
Bir yukarıdan sıktı ha.
Evde evde. Şu ev. Şu eve baksanıza bir.
Düşman görüldü.
Arkayı boş ver. Bu eve bakın bir, ben geçeceğim.
Tamam.
Buradan bakıyorum da şu
Bakıyor musunuz?
He he.
buradan gözükmüyor.
Tamam.
Tamam mı Arha?
Yok hayır hayır.
Yo yo.
Alan geliyor ha.
Alan içindeyik de.
Tam
Yine
Adam sis atmış
sınırda.
bakıyorum.
ha.
Aha. Abo benim ayakta karşıda.
Dur Cengiz geleyim ben. Ama nasıl geleceğim?
Dur gelme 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 gelme.
Baygın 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 baygın. Bak bir tane.
Aha geldim, ben oraya geldim. O zaman hemen kurtar beni.
Nerede?
Hayır hayır. Bas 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 öldüm.
Lan Cengiz'e canıma baksana, yatmak zorunda kaldım valla.
Lan hemen yanındaydım. Hadi lan bir kişi kalmış
Adamı
Şu görüyor duruyor he.
lan.
göremedim ben ya. O
Ha gördüm.
O beni vuran mı kaldı?
adam nerede ola Faik?
Aha burada. Kubra'ymış.
Baba.
Kız Kübra.
Hay Kübra hadi.
<laughs> Allah Allah. Sen git hamurunu yürü.
Ha, güzel güzel.
Bak bak 11 leş.
Oo bir tane şey kurdu buraya heykel.
Bakalım.
Ha ya. Hemen bakıyoruz. Rambo ben ne dedim oyun başında 5-5 demedim mi sana?
Ben niye ki aldım lan?
Bak ben 5'imi aldım.
Ama 5 kişilik hasar atmışsın.
Cengiz Han leşini çalmış senin ha.
Bakalım.
Cengiz eşimi çaldı kaç sefer.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Allah öyle yapın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.